Sevgili Goltü kardeşlerim, an itibariyle 62 sandık açılımı canlı yayın tekrar bölümüne, canlı yayına gelemeyenler için videonun edit kısmındasınız. Bu noktada şu anda 3 saat boyunca canlı chat'iyle birlikte kastık, ırzımıza geçtik, oyunu bitirdik ve toplam 62 sandıktan efsane ve efsanesiz güzel kitap rün ne varsa çıkartacağız abi.
Arda HMC Kare QGVCC 982 R 6.
Hazır mıyız? Lan dur lan, ne inşaatçısı?
İnşaatçıyı aldım, Yanköy bitti benim için.
Bak chat tarafı hay YouTube yazıyor. YouTube tarafının videosunu beğenin yazıyor. Bizim her zaman söylediğimiz gibi babaanne, anneanne, hala, teyze herkese tıklattırın. Herkese beğendirin kardeşim. Çünkü bu video 3 saat emekle ve boyun tutulmasıyla yapıldı. <laughs> Chatimiz hazır. Bizler hazırız. Sandık tarafına geçeceğiz. Kapak fotoğrafına büyük ihtimalle şeyi eklemişizdir. Ne çıktıysa çıkmadıysa da sıçtık yani. Büyük ihtimalle hard söveriz chatle birlikte. İlk sandıklarımız başlasın. 62'den geriye doğru sayalım. Ya Allah, bismillah. Hadi beyler. Sevgili Ghost kardeşlerim, hazır mıyız abi? Relax, relax, sakinliğinizi koruyun abi. Sakinliği koruyun. İlk saldırılardan, ilk sandıklarımızdan sıradan ve inşaatçı lokması çıktı. Bence güzel. Bence güzel adamdır. İnşaatçı lokması şimdi ilk aşamada iyidir abi. İkinci tarafın sandığına baktığımız zaman 3 saatlik. Ooo, reis geldi reis. Reis adamdır. Saldırı tarafında şiir gibi gider. Şimdilik iyi başladık. Güzel başladık. Büyük ihtimalle devamı da böyle gidecek kardeşim. Geldik 2x sandıklara. Şimdi dayımın oğulları. İlk enderimize geldik çok şükür. İlk enderimizle birlikte açtık ender sandığımızı. Şu anda duvar yüzüğü çıktı. Beyler bir şey söyleyeceğim. Şu anda iyi başladık. İyi gidiyoruz. Kimse bok atmasın abi. Diğer sandığımıza geçtik. Dördüncü sandık tarafı bir ender daha döndü. Tekrardan, tekrardan açıyorum inşaatçı iksiri. Şu ana kadar Yanköy'le ilgili bir şeyin gelmemesi beni şaşırttı açıkçası. Yanköy niye gelmedi dayımın oğlu? Yanköy hala gelmedi ama bu kısımda 5 tane daha sandığımız duruyor. Hesap tarafı güzel başladı. Güzel gidiyor. Bir ender daha patlatamadık abi. Eğitim araştırmalı. Beyler ne oluyor? Beyler ne oluyor? Elimden götümden bal mı damlıyor? <laughs> Şu anda çok güzel başladık. Diğer geçtik sandığımıza. YouTube tarafının canlı chatiyle alışınca büyük ihtimalle abdest tazelenmesi oldu. Klan kalesi pastası çıktı. Bu da güzeldir. Şunu bir şey yapacağım. Bak. Olay tamamen ne biliyor musun dayımın oğlum? Bizim hesapta bu kadar fazla klan kalesi şeyini cartını curtunu vereceğini bir tane skin versen aslında güzel, şurada bir oyun havası döndürürdük. Çok güzel şeyler çıktı. Hala çıkmaya devam ediyor ve bu hesapta son 3 sandığımız kaldı. Şimdi girdim. Ender tarafına geldik. Destansıya geldik. Sevgili Ghost kardeşlerim, an itibariyle Parazeli soyma tarafının ilk destansısı geldi. Önceki videoda toplam 3 efsanevi çıktı. Kaç destansçı çıktı hatırlamıyorum. Bakalım bu destansıdan ne çıkartacağız bir görelim abi.
Bu ne beyler? Ender'den de bu çıktı abi. Ender'den de bu çıktıydı zaten. Amına koydum, o zaman destans olmanın ne özelliği var ki bu Ender'de de bu çıkıyor zaten. <laughs> Bunun olayı ne şu anda? Ben olayını tam çözemedim de neyse, hadi hayırlısı diyelim. Diğer sandığımıza geçtik ve bu sandık tarafından açılımı yaptık. Ya yeter amına, inşaatçı lokması 2 oldu bir hesapta ya. Hesabımızın sanırım son hesapta son sandık tarafına geçtik abi. Bu sefer sandık abi bana çok fazla klanla ilgili bir şeyler çıktı ya. Şu anda ilk hesabımızı bitirdik. Genel durumda 7 tane şey açtık. Bu aşağıyı bir görün abi. Aşağı taraf maşallah pastane gibi oldu. Her şeyimiz var. Geçelim o zaman ikinci hesabımıza ve videomuza, yayınımıza devam edelim. İyi başladık da sonu birazcık üzücü bitti. Bakalım bu hesabımız, yayın hesabımızdan neler çıkartacağız. Hedefim Ay Kralı ya da büyülü koruyucu. <laughs> 400-500 liralık skinler gelmez mi be? İlk sandığımızdan ender döndürdük beyler, kaynak iksiri çıktı. Ya bu hesapta niye böyle şeyler çıkıyor ya? Bu hesaba hiç güzel şeyler çıkmıyor be kardeş. Zıp zıp Ayşe gelmesin aman ha. Gerçi gelmez, altın bilet var, onu almış oluyor biz. Şimdi ikinci sandığımızı açtık. Altın geldi. Çok lazımdı beyler. İş inanılmaz 1 milyon lazımdı bana. Bu kısımda üçüncü sandık. Şu ana kadar endere bile döndüremedik. Bu ne amına? Beyler. Bu ne? Ali Koç'un bahtı mı tutmaya geldi bana şu anda? Yeniden bir Ali Koçlaşmaya başladım beyler. Ender'i bile bulamamaya geldik. Şu anda kara iksir çıkıyor. Ya Allah, başladık gene ya. Şimdi geldik 2x sandıklarımıza. 2x sandıklarımızdan devam ediyoruz açmaya. Hem videoyu hem yayın tarafı. Oo geldi reis. <laughs> Yine her hesapta kudretli lezzeti çıkartmaya devam ediyoruz. Kudretli lezzet nedir kardeş? Adamın hasıdır. Adamın dibidir. Bir de şu anda klan savaşı var. Yayında bunu işi bitirdikten sonra klan savaşında milletin içinden geçeceğim. Aldım yine depoya ekledim. Bu güzeldi. Hesapta şu ana kadar bir tane güzel buçuk. Aha vallahi ilk enderimizi gönderdik. Bu kısımda yıldız cevheri. Çok güzeldir abi. Tanesini kaç elmasa satıyor sevgili Parasel. Onu da şimdi cepledim. Devam edelim dayımın oğlu. Devam. Hesabımızdaki son 3 sandığa geldik. Yine altın çıktı. Beyler ben biraz sonra çığlık atarak bağıracağım hesapta. Baktığımız zaman ikinci sandığa geldik. Yine hiçbir bok çıkmadı abi. Sevgili Gosu kardeşlerim, ben şu anda lezzet patlaması yaşayacağım. Gördüğünüz gibi Adana Kebap Part 2 geldi. Adana Kebap Part 2 bölüm 7. <laughs> Bu kısımda 6 tane mi oldu saldırı? 6 tane mi olacak yoksa biri gidecek mi? İnşallah 6 tanedir, yoksa patlarız yani. Şimdi YouTube tarafında görüyorsunuz adaşım madaşım yazıyor, beğenileri unutmayın diyor. Hem YouTube chat'i hem canlı yayın chat'i. Abi tıklatın beğeniyi, büyük ihtimalle bir bok çıkartırız inşallah. Şimdi 3 saatin sonunda ikinci enderi açtık bu hesapta. Saat kulesi.
Maalesef hesabımızda maksimum abi kudretli lezzet çıkarttık. 2 tane de kaynak iksiri çıkarttık. Boyuna da altın maltın çıkarttık. Bu hesap fazla bizi memnun etmedi. Bu hesap gene üzdü ya. Ana yayın hesabının bu kadar kötü çıkması beni çok sinir ediyor. Neyse. Gelelim şimdi Ottoman hesabımıza ve bu kısımdan sandıklara devam ki. Sevgili Gosu kardeşlerim, an itibariyle sıradan bölümüyle başladık. Herhalde skin'i bu hesaba çıkartmıştık. İlk başta şimdi bize iksir çıktı. Allah Allah. Önceden uzun uzun konuşup totem yapıyordun, yine yap. Harbi lan. Şimdi dayımın oğlu. Bugüne kadar sabahtan akşama kadar güzel güzel bunu oynadık. Eğer bu sandık Ender'e çıkmazsa sandık gaydir. Sandığa bok atınca çıkmıyor, doğru. Sandığa bok atmamamız lazım. Kendimize bok... <laughs> Ya bir şey diyeceğim, ben Adana kebapçısı falan mı açsam acaba beyler? Ben Antep'e mi gitsem, Adana'ya mı yerleşsem bilmiyorum. Her hesapta garanti bir kudretli lezzetim var abi. Her hesapta kendine gay değil mi? Ne alaka lan, kendime niye gay diyeyim? Şimdi güzel oldu. Hesabımızdan devam edelim ustacım. Güzel. Hemen Ender çıktı. Ender tarafı güzel. Bu arada sadece bir tane şu ana kadar... Ooo, ışıltılı cevher. Bir tane sadece destansı çıktı. Gerisi full sıradan Ender yani. Dandik dundik. İlk videoda 55 sandık açtık. Şimdi 62 sandık açıyoruz. 55'te 3 tane efsanevi çıkmıştı be. Ah. Kanka her sandık sektiğinde bir kere bas. Anında bu taktik benden sana. Dur bakayım. Sek. Sek. Hiçbir bok değişmedi. Değişmedi. Hiçbir şey değişmiyor. Abi chat tarafı... Lan bu daha kötü oldu amına. Eskiden gene bir şeyler çıkıyordu. Hızlı açacaksın abi. Hızlı. Oyunu umursamıyor gibi açacaksın. Hiçbir şey değişmiyor zaten. Bu noktada deliğe tıklattık. Meşaleye tıklattık. Sıradanın A'sına tıklattık. Meşalenin çekicinin ortasına tıklattık. Gene Ender, gene Ender. Bir inşaatçı lokması şu anda bizlerle birlikte beyler. Hesap tarafında son 3 tane şu anda sandığımız kaldı. Bu hesapta sadece bir kudretli lezzet bir de inşaatçı mı çıktı ya? Bu ne abi? 3 kere çıksın sonra aç. Tamam bekle. Chat'te seri totem yapıyoruz. İkinciyi mi zıpladı? Üçüncüyü mü zıpladı? 3 zıpladı, açtım. Oha, Ender geldi. Ananız. Tamam, devam devam. 4 kere zıplarsa büyük ihtimalle destansı gelecek. 1 zıpladı beyler. 2 zıpla, 2 zıpla. İkinciyi de zıpladı. Tavşan ve rabbit. Hadi oğlum. 3. 3'ü de zıpladı. 4'ü de zıpladım. Büyük ihtimalle destansı geliyor. Ender. Beyler ben bu arada Ender çıkartma bug'ı buldum. <laughs> Oğlum hesaplı şu anda çok güzel bir şekilde ışıltılı cevher kasıyoruz. 4 kere zıpladığında ışıltılı cevher geliyorsa 6 kere zıpladığında büyük ihtimalle efsanevi bir ekipman gelir. 2 patladık. 2 patladık, devam ki. 3 patladı. Açmadan önce yumuşak der. 4 patladı. 5'te rün çıkıyor, 6'da şey çıkıyor. Ekipman. Ananız.
<laughs> Yani sabahtan beri ben de diyordum reis nerede diyordum. Reisi özlemiştik. Vallahi var ya burnumda tutuyordu. O kadar uzun bekleyip sen geldin ya bir de. Hani böyle acele ettiğim zamanda gelmedin de böyle götoş bir zamanda geldin ya. Harbi ne yapacağını yaptın yani. İnşaatçı iksiri olmazsa olmaz zaten bir videoda. İşi gücü rast kessin, gene geldi moralimizin içine sıçtı. Of. Sevgili Gosu kardeşlerim, rezalet bir şekilde devam ediyoruz. Ortalama olarak 30-40 bilemediniz 50-60 tane sandık açtık. Devam ediyoruz abi. Furkan YT hesabındayız. Bakalım bu hesapta ne açacağız. Şimdi hızlandırılmış versiyon taktikler bugün işe yaramıyor. İlk saldırıda, ilk sandıkta güç pankeki çıktı. 3 saldırı boyunca kafamız rahat, güçlüyüz. Güç iksiri tarafında karlıyız. İkinci sandığımızı açtık. İkinci sandık tarafında klan kalesi pastası. Bak bu hesaba güzel çıkmaya başladı. Bu hesaba güzel çıkmaya başladı. Kanka açar açmaz zıplama kaçırma, her zıplamada bir kere bas. Kostüm çekiç çıkarttım. Abi bak şu anda büyük info geliyor. Abi olmuyor ya. Olmuyor abi öyle bir şey. Çekiç çıkart, o bala çıkmış sana ya. Bak beyler bu hesap güzel gidiyor. Kudretli lezzeti de çıkarttık. Şu anda 3'te 3 gidiyoruz. Furkan'ın YT hesabı birazcık benim moralimi yükseltti. Ulan bir an renk atınca dedim aha geliyor dedim ya. Dördüncü bölümde şu anda iksirimizi aldık beyler. Saldırı tarafında, sandık tarafında 5 tane sandığımız kaldı. Serisinden patlatıyoruz sandıklarımıza, bir kudretli lezzet daha çıktı. Bu kadar fazla Adana kebabı görmemiz birazcık tuhaf oldu. Başlar geliyor, sırtlar geliyor, hiçbir bok çıkmıyor abi. An itibariyle çete sonuna kadar katılıyorum. Niye? Herkes yorumlarda diyordu. Sandıklardan hiçbir bok çıkmıyor diyordu. Hakikaten çıkmıyor. Bu ne lan? Amını sikeceğim. Abi bak ben Adana kebabı seviyorum da nefret edeceğim artık ya. Kudretli lezzet ne yapacağım lan ben bu kadar kebabı? Çok çıktı ya. Çato çok çıktı ya. Usul al gel biz bekleriz. 31 azalt. Abi ben bu kadar fazla kebapla ne yapacağım? 9 tane savaşa mı gireceğim? Tamış kebap salonu. <laughs> Tamış kebap salonlarına hoş geldiniz efendim. Devam ki. Of. İkeceğim enderini de şeyini de modum düştü zaten amına hiçbir bok çıkmıyor. 3 saattir ben güç iksir için mi uğraştım ya? Altın maltın çıkıyor, kafayı yiyeceğim beyler ya. Hesabımızda şu anda 2 tane hesap kalmış olması lazım. Geçtik abi nalçacı bölümüne. Burada normalden biraz daha fazla önceki sandıkları açmamıştık. Bakalım bu hesapta ne kadar açacağız. Oo burada bayağı var ha. Şimdi geldik abi. Bakalım bu hesabımızda ne kadar abdestliyiz bir görelim. İlk taraftan inşaatçı lokması güzel bir başlangıç oldu diyebilirim. İkinci tarafa şöyle bir bakacak olursak. Sandık bölümünden bu sefer bilgi çorbası. Bu neydi la? Fokur fokur kaynayan çorba laboratuvar falan. Amına ke geç abi. Üçüncü taraf ender çıktı. Bu hesapta birazcık böyle renklilikler var. Saat kulesi geldi beyler. 2x'e geçtik artık. 2x sandıklardan yine bir ender patladı. Hiç efsanevi gelmeyecek herhalde. Herhalde Hiç bize bir bok gelmeyecek. La bir tane efsanevi bir kostüm verdi. 3 saate değsin bari. Anan avradına söveriz bak. Harbi çok kötü söverim Parasel. Bak tehdit etmiyorum. Sadece tavsiye veriyorum. Lütfen. Bak lütfen dedim. Efsanevi ver. Bak ananı seviyorsan. Hala altın veriyor ya. Ne ruhsuz bir adamsın be kardeşim. İnşaatçı iksiri. Vay kafa tutuyorsun bana. <laughs> Adama bak lan, bana kafa tutuyor. Oğlum sen nerenin mafyasısın lan? Hı? Lan iksirini diye sevindim, inşaatçı çıktı. <laughs> Abi ürün çıkarttım diye seviniyordum. İnşaatçıyı görene kadar mutluluğum 2 saniye sürdü amına koyayım ya. Ya bak. Bak 2 saniyelik mutluluk mu olur Allah aşkına be, beni konuşturma bak. Yani tam patladım gidiyorum, zıplayıp duvarı yumruklayacağım. Bir bakıyorum inşaatçı yazıyor ya. İnşaatçına taşak mı geçiyorsun? Sana kafa tuttum.
Ahmet Akdeniz.
Ya
Neyse tamiş o hesabı altında lazım soğuk terli ağzı açık gülümseme.
ah be abi, ah be abi. Beyler şu ana kadar rün çıkarttık. <laughs> İnşaat sikerim inşaatçı artık harbiden. Bak yan köyü komple silerim amına. Şimdi beyler devam ediyoruz inşaatçılara. Tamam. Hesabımızda bir destansı daha çıkarttık. 2 destansımız var, gerisi devam ki. Of of. <laughs> Bak ben harbiden sinirlenmeye başladım. Bak ben 3 saattir boynum tutuldu. Ve bana sürekli inşaatçı iksiri çıkartıp veriyor. Bak kafa tuttuğumdan beri inşaatçı veriyorsun. Bak harbi yaptığın yavşaklıktır, yapma yeter amına koyayım. Ya bu ne ya? İnşaatçı iksiri alacak olsam senden niye alayım ya? Sabahtan beri ben bunun için mi mücadele? Lan 23. bölümü 7 kere oynadım lan. Bunun için oynamadım ama ya. Amına koyayım Ender'in de şeyinde. <laughs> Ananı sikeyim. Başkent altını geliyor. Bak daha üstü yok mu diyorum. Bir üstünü daha getiriyor. Hani ben diyorum ki <clears throat> bunun üstü yok herhalde. Reis oradan bir çıkıyor. Dur kardeş diyor, inşaatçı iksiri gene kullanayım da başkent altını vermedim diyor. Bir başkent altını. Sevgili Parasel, ben senden özür dilemeyeceğim. Senin yaptığın adamlık madamlık değil. 3 saattir uğraştık, tüm chat şurada katlandık, her boka geldin bize başkent altını verdin. Yemin ediyorum ayıp be. Of of. Vallahi kader geri döndü. Vallahi kader döndü. Dur. Dur. Sakin. Tek tıklamada destansıya çıkarttık. Herkes bir sakin olsun kardeş. Şu anda büyük ihtimalle artık o ana geldik. Sevgili Ghostsuz, Parasel'in düşmanı dostlarım. Biliyorum ki şu ana kadar oyunu bilerek trolledik ve bir şey çıkartmadık. Ve şimdi garantili bir bok çıkartacağız. Hem de hem ana köyümüze hem de skinlerimize yarayacak bir şey. Hazır mıyız abi? İkinciyi vurdum. Büyük ihtimalle destansı çıkacak, efsaneviye dönmeyecek. Destansı da kaldı, efsaneviye dönmedi ve sandığımızı açtık. Bu sefer karşımıza oh!
Aa, oldu, anladın mı? Oldu büyü kitabı. Anladım ki başardım. Vallahi sonunda başardım. Bir tane büyü kitabını ekledim. Video sonunda bir boka yaradı ya. Bir büyü kitabı çıkarttık be kardeşim. Oh be baba. Oh be Parasel. Adamsın. Adamın dibisin. Aynen böyle. Bunun gibi 7-8 tane daha kitap ver bana şimdi. Şimdi beyler. Büyü kitabı savaş çıkaydı iyiydi de büyü neyse. Bu şimşek falan maxlarız be. İlk kitabımızı çıkarttık beyler. Bir ürün bir kitabımızı çıkarttık şu ana kadar. Bir ender daha patladı. Ender'den parlak cevher çıktı. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama cevher bayağı bir çıktı dayımın oğlu. İnanılmaz bir dille cevher çıktı yani. Bayağı iyi. Şimdi son bu hesapta 3 tane sandığımıza geldik. Allah'ım yardım et ya Rabbim, güzel bir şey çıkart. Vurdum bir. Gelmedi. Bir destansı çıktı ya, daha bir şey vermez bu. Kara eksi veriyor. Bak taktik buldum. Gözümü kapatınca bence güzel bir şey çıkacak. Ne çıktı? Dağlak mı? Dağılalım mı abi? Gözümü kapatıp açtığımda insanlar karşısında gelinlikle eşini görür. Ben gözümü kapatıp açıyorum, klan evi çatısı görüyorum. Yaşadığımız hayata bak. 3 saattir ben bunun için mi uğraştım? Klan evi çatısı ne? Geldi, benim şu an evimin çatısı ne renk onu bile bilmiyorum. Dalga mı geçiyorsun Parasel? Dalga mı geçiyorsun abi? Bu hesapta niye bu kadar troll yaptı ya? Bu hesap acayip derecede şeyi yaptı ya. Neyse beyler, diğerine geçelim abi. Şimdi diğer sandığımıza geçtik. Bilgi çorbası, sikeceğim çorbanı ya. Tamam abi. Nalçacı hesabımızla bitirdik. Bu hesapta tuhaf şeyler yaşattı abi bizlere. Geldik an itibariyle en son hesabımıza. Uzun mu oldu video, kısa mı oldu hiç bilmiyorum. Canlı yayın tarafında olunca her şey normal gibi geliyor. Bu hesabımızda artık bir efsanevi çıkartalım. Bir kendimize gelelim. Fazla destansı çıkarttık. Hiç efsanevi görmedik. Hadi be baba. Nasıl? O destansıdan mı çıktı? Nasıl destansıdan çıktı lan o? Lan sen daha yeni bana destansıda mı klan evi çatısı verdin Parasel? Ya Parasel şaka mı yapıyorsun? Trollüyorsun mu lan? Daha yeni aynı destansıdan bana kitap verdin. Şimdi klan evi çatısı mı verdin? İyi ki gözümü kapatmışım. Eğer o rezilliği bir de göreydim. Bir de yükseleydim o kadar destansı diye harbi küfrederdim. Sevgili Gosu kardeşlerim, Parasel'in troll taşak geçtiği sandık çıkartma devam ediyor abi. Elimizde diğer sandıklara geçtik ve açılımları yapıyoruz. Şimdi bir sıradan ve yine bir altın geldi. Çok lazım gerçekten. Acayip derecede bana şu an 1 milyon altın lazımdı. İyi ki almışım. İyi ki almışım.
Oo, bir Ender'e dönünce bir ümitleniyorum. Neyse, inşaatçı iksiridir, adamdır. Ender tarafı birazcık ümitlendiriyor da. İlk videoda tek tıklamayla efsanevi açmıştım. Direkt yani ilk şeyde. Bunda olmuyor ya. Klan Kalesi pastası geldi mesela. Bak Klan Kalesi pastası güzel. Bir tıklamıştım efsanevi olmuştu. Şimdi olmuyor işte kardeşim. Şimdi
Furkan Dursun. Beğenmeyi ve hype butonunu kırmayı unutmayın, kolsuzlar ordusuna yakışan yapılsın.
bak şu an chatten gelen adaşım gacımızı konuşturuyor. Bu canlı yayında çalışan gacımızdır. Emekçidir ve sizlerden beğeni istiyor. Hype'ı mayp'ı kırın diyor kardeş. Varsa hala tıklatmayan bir bok çıkmadı. Bari <laughs> videoyu beğenin de bunun uğraştığımıza değsin amına. <laughs> Devam. Son 5.
Özgür Özay Yıldız. Helele helelelelelelelele gülen gözlerle sırıtma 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 gülen.
Allah'ım Ender'de şöyle lelele şarkısıyla bir güzel bir şey yok mu ya? Süper iksir çıktı ya. Ah be abi. Bakalım elimizde şu anda büyük ihtimalle 3 tane daha sandığımız var. Gayet güzel. Sandıklar tarafını açacağız. Sonra kudretli lezzetleri kullanıp klan savaşı atacağız. Yeni ordu deneyeceğiz. Mis gibi akacağız abi. Geldik bu kısımdaki 3 sandığımıza. Sandıkları açıyoruz beyler. Artık ender bile görmek birazcık şey oldu. Bilgi çorbası bugün 3 kere mi çıktı 4 kere mi ya? Vallahi bilgi çorbası da iyi çıktı ha. Şimdi geldik diğer sandığımıza. Yok mu lan son sandıkta bir destansı mestansı çıkması? Ha kardeş, yok mu bir skin mikin ya? Ha kardeş, dur bakayım bir düşün. Düşün. Yapmam gereken tek bir şey var beyler. Zihnimle birlikte yapay zekayı kandırmam lazım. Şimdi Parasel'e şunu diyeceğim. Parasel, eğer ki sandıktan efsanevi bir şey vermezsen LoL oynarım. Gider LoL oynarım. LoL'e gitmemi istemiyorsan acil bana sandıktan skin ver. Tehdit değil. Öneri. Tehdit etmiyorum. Ben sadece senin öneri yapıyorum. LoL'ü bırakır, Valo'ya geçerim. Valo'da TR serverında oynarım. Yapma. Adam gibi bir şey ver. Valo anladım. Valo'ya, LoL'e geri giderim. Harbi LoL'e giderim ha. Sikerim Valo ne amına. LoL'e giderim. Yaparım.
Tayfun Demir. Bilgi çorbası mı tarhana çorbası mı gülen gözlerle sırıtma.
Gidiyorum ha. İyi iyi. İyi. Duvar yüzüğü. İyi. İyi yani. İki tane duvar yüzüğüne kaç duvar basarım beyler? Köy binası 17. İki tane duvar yüzüğüne.
Ya sana konuştuğum kadar Parasel. Herhangi bir kıza konuşsam vallahi bu yaza evlenirdim. Bak sana bir şey değil mi? Yani bu yaza evlenirdim ya.
Goktu. R8L9GQCI atış serbest reis.
0.25 mi? Nereden baksan 6-7 tane basarsın. 2 mi yok bu ne? 17 ya da 18 tane. <laughs> Sevgili dostlar kardeşlerim, an itibariyle bu kısımdaki sandık şovun 62 sandık açılımının video tarafının sonuna geldik. Biz daha canlı yayında takılacağız. Daha savaşımız falan var, işimiz uzun kardeş. Ama video tarafının sonuna geldik. Abdestimiz olmasına rağmen maalesef Parasel bizi sevmedi. Bir kitap bir de yandan yemiş ürünün harici bir şey çıkarttırmadı. Video an itibariyle bitmiştir. Kendinize bundan sonra dikkat etmeli. Birazcık olsun yaptığımızın tersini yapmalı. Sandıkta da ne çıkarttıysanız yazmalısınız abi. Bu video canlı yayında yapılan özel bir videoydu. Sevildiyse hem canlı yayının chatinde bulunanlar bu videoya yorum atar, hem de siz yorum atarsınız. Nasıl oldu, sardı mı sarmadı mı? Haberleşiriz. Hadi gidin. Hadi gidin, moralimiz bozuk. Biz canlı yayın chatiyle takılacağız. Görüşmek üzere kardeş. Let's go.